You know me, got me feeling stressed now. Drugs aren't helping, all I do is feel suppressed now. Fuck it, I'ma have to come clean. Fuck it, I'ma have to come clean now. Better tell my team that I'm ducking out the scene now. That don't mean I'm leaving here forever, but I'm leaving for the better. I'm moving on to better things now. Moving on to better things now. Can anybody out there hear me? Hear me? What was that? What was that?
Merhaba arkadaşlar, benim adım Oğuzhan. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. End'e nasıl gidilir? Yani ejderhanın yanına nasıl gidilir? Arkadaşlar, yani portal nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi önce bir oluşturalım. Herhangi bir dünya olur ama obsidyen bulmanız lazım. Ya obsidyen demişim. Yine oluştur. Göstereceğim arkadaşlar. Kalmayı yapacak. Hemen göstereyim size. Oluştur. Evet arkadaşlar. Bir türlü giremedi bu ya. <clears throat> Hadi şükür oluşturuldu dünya. Hadi girelim. Evet arkadaşlar. Biraz kastı. Geldi kendine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir dakika. Şuraya yapabiliriz. Yok, şuraya yapalım. Aynen, tam burası güzel. Portal kendiniz yapabilirsiniz. Ama ne o? Şu ender gözü var ya arkadaşlar. Onu böyle havaya fırlattığınızda onu takip edip nereye gittiğini görebilirsiniz. Ondan sonra aşağıya falan gösterirse oraları falan kazın. İlla bir portal, böyle kütüphane gibi bir yer çıkıyor. Ben denedim çünkü. Arkadaşlar neyse, uzun yol değil de kısa yoldan anlatayım ben size. Direkt sadece şunların ikisi lazım arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey. Kırmak için arkadaşlar, bu portalla alakası yok. Aa, aslında buna da kırabilirmişiz. Doğru. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3. 1, 2, 3. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu köşelere koymayın kesinlikle. 1, 2, 3 yapıyorsunuz. 1, 2 ve 3. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu gözleri düzgün koymak gerekiyor. Şöyle.
Yani oyun kastı. Evet arkadaşlar, şu ikisini de koyduk mu? Son. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi End'e gitmenin yolu bunlardan bir tanesi. Veya direkt arkadaşlar şöyle havayı şunlardan bırakıp onları böyle takip edebilirsiniz. Niye burada duruyor bunlar ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Önce bir End'e gideyim isterseniz size bir End'i göstereyim. Yani ejderhanın yanına gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Önceki videomda Nether'a nasıl gidilir onu göstermiştim. Aa, nerede doğurdun? Nasıl gideceksin öbür tarafa? Hayatta kalmada burada olursan geçemezsin yani karşı tarafa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ender ejderhası şurada. Bunlardan güç oluyor. Buradan çıkmak için öncelikle şu ejderhayı öldürmeniz lazım arkadaşlar. Başka bir çıkış yolu yok. Önce şunları kıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öncelikle onları kıracağız. Sonra <clears throat> bunu da kırdık. Sonra buradayız. Elimizle patlatalım. Ender ejderhasını da öldürürüz birazdan. Bir sonraki bölümde arkadaşlar Ender ejderhası nasıl çağrılır normal dünyaya onu göstereceğim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, hemen şunu da patlatalım. Son iki tane bunlar mı kaldı acaba? Aynen galiba. Bunu da patlattıktan sonra Ender ejderhasının güç alabileceği, yani can alabileceği hiçbir yer kalmadı. Buraya gelecektir. Ondan sonra şuraya elimizi nedir? Direkt geldiği an çat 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 vuracağız. Biraz havaya yükselelim. Tamam. Direkt geldiği an ta diye vuracağız arkadaşlar. Tam da bu şekilde. Gel gel gel. Gel. Normal kılıçtan daha çok fazla can götürüyor. Nether kılıç. Diamond kılıçtan daha fazla can götürüyor yani. Normalde bu elimdeki kılıç diamond kılıç arkadaşlar. Ama kap Nether'dan üstüne ve daha da güçleniyor yani. Güçleniyor yani. Bunu diyeyim size ben size. <clears throat> Hadi ya, şu ejderha da bir ölmedi gitti.
O havada bile vurdum. Hadi gel. Şurada dönüp durma. Orada hiçbir şey yok ejderhacım.
Ejderha amca. Ejderha amca. Gelsene buraya. Gelsene
Lan buraya.
Gel gel. Öldüreceğim ya, öldüreceğim. Gel şuraya. Lan ne uçup duruyorsun lan? Ne uçup duruyorsun?
Gelsene lan buraya. En son arkadaşlar havaya çıkıyor, bir patlıyor. Ve şuraya yumurtasını bırakıyor. Burada da portal oluşuyor arkadaşlar. Ne böyle? Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya. Gel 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 gel. Neredesin lan? Geliyor arkadaşlar. Şimdi buraya gelecek. Gelsene. Allah Allah. Ya sesi geliyor, bu gelmiyor. Neredesin? Havalarda uçup durma lan. Geldi hele şükür.
Gel lan buraya. Öldüreceğim seni.
Okla vurayım desem yok, vurulmaz. Yani şuna bak, yerinde durmuyor. Aynı şey. Aha gelmiş.
Salak hayvan. Salak hayvan. Gel buraya. Lan. Gel lan buraya.
Ne uçup mal mal ya. Gel şuraya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aferin sana. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde patlıyor havada. Çok güzel bir patlıyor şekli var. Etrafa XP saçıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi buraya yumurtasını bırakmış. Ses lan bu. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, boş ver. Normal dünyaya gidelim artık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de bu çıkıyor böyle karşıya. Atla deyip geçebilirsiniz. İzleyebilirsiniz de veya. Yani size kalmış bir şey. Minecraft beta. Atlayayım. Atlayıp geçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizi başka bir yerde doğurdu. Aynı ilk şey yaptığımız yerde. Gördüğünüz gibi portalda bu şekilde yani arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da burada bitiririm. Görüşürüz. Bay bay.